Abdulfettâh Ebû Gudde Zamanın Kıymeti adlı eserinde astronomi alimi, matematikçi, tarihçi, filolog ve pek çok ilmi kendisinde toplayan Ebu Reyhan el-Biruni'den bahsediyor. Kendisinin son anlarında Fakih Ebu'l Hasan ziyaretine gidiyor. Şu şekilde anlatıyor. Nefsi gidip gelip can çekişirken, göğsü iyice daralmışken Ebu Reyhan'ın yanına vardım. Bu halde bile bana şunu sordu. Geçen gün ninelerin fasit miras hesabı hususunda bana ne söylemiştiniz? Ben de kendisine merhamet ederek bu durumda da bunu mu konuşacağız dedim. Biruni de efendi, dünyadan bu meseleyi bildiğim halde ayrılmak istiyorum. Bu meselenin cahili olarak ayrılmamdan daha iyi değil midir diyor. Bunun üzerine ben de açıklamalarımı tekrarladım. O da söylediklerimi ezberledi. Ondan sonra yanından ayrılıyor Fakih Ebu'l Hasan. Ağlama sesleri gelmeye başlayınca da diyor onun vefat ettiğini anladım. Yani Biruni bütün ömrünü, zamanını en güzel şekilde değerlendiriyor. Hatta hayatının son bölümünde bile yine ilim öğrenmeye devam ediyor. Rabbim inşallah bu kulları gibi bizleri de ilim aşığı, vaktini güzel değerlendiren kullarından eylesin. Abdulfettâh Ebû Gudde Zamanın Kıymeti adlı eserinde alimlerden örnekler verdi zamanlarını güzel değerlendirdiklerine. Peki bunu nasıl başardılar? Nelere dikkat ettiler? Şimdi onları anlatacak. İmam Ebu'l Vefa İbni Akil şöyle söylüyor. Yemek için elimden geldiğince az vakit ayırıyorum. Bu sebeple ekmek yerine suyla yumuşatarak kek dilimi yiyorum ki bu ikisi arasında çiğneme farkı olduğunu söylüyor. Yine burada İmam Kadı İyad şöyle söylüyor. Az yemek ve az uyumak kanaatin insanın nefsine sahip olduğunun delilidir. Bunlar kişiyi, kişiyi sağlıklı kılar, hafızayı berraklaştırır, zihni keskinleştirir. Aynı şekilde çok uyumak da zafiyetin ve bedeni bıkkınlığın göstergesidir. Bu hal tembelliğe, kalbin katılaşmasına, gafletine ve nihayet ölmesine, ömrün faydasız bir şekilde zayi edilmesine sebebiyet verir. Çok uyumanın sebebi ise çok yiyip içmektir. Lokman Hekim'in hikmetli nasihatinde şöyle geçer. Oğul, mide tıka basa dolunca düşünce uykuya dalar, hikmet kaybolur, vücut azaları da ibadetten uzaklaşıp otura kalır. Yani hepsi birbirini tetikliyor. Çok yemek insana gaflet veriyor, çok uyku getiriyor. İnsan çok uyuduğu zaman da ne oluyor? Zamanı uykuyla geçmiş ve boşa geçmiş oluyor. Abdulfettâh Ebû Gudde Zamanın Kıymeti adlı eserinde bize vakitleri nasıl değerlendirmemiz gerekiyor? Hangi vakitlerde ne işle meşgul olmamız gerekiyor? Bu sefer de bunları anlatacak.
Yani bazı ilmi çalışmalar için her vakit uygundur. Zihnimiz de nedir? Ona hazırdır. Ne gibi mesela? Basit mütalalar yapmak, göz atma şeklinde ufak okumalar yapmak. Bunlar nedir? Günün her vaktinde sabah, öğle, akşam yapılabilir. Ni, niçin böyle? Çünkü bunlar tam bir dikkati, ince bir düşünceyi, tam böyle bir tefekkürü gerektirmediği için her vakit yapılabilir. Ama bazı çalışmalarda vardır ki en güzel şekilde yapılmadıktan sonra tam netice elde edilemez. Yani bir ezber yapacaksın veya önemli bir meseleyi hakkında düşüneceksin, okuma yapacaksın. Nedir? Dikkatinin oraya yoğunlaşması gerekiyor. Bu sebeple zihinlerin durgun ve başka şeylerle meşgul olmadığı, insanın düşünce ve duygularının dinç ve tek bir şeye teksif edilebildiği, bereket ve berraklığın olduğu zamanlarda çalışması gerekir. Ne gibi? Seher vakti gibi, yani imsak vakti girmeden önceki vakit ve fecir ve sabah saatleri yanında ortamı sessizlik ile tam sükunetin büründüğü, meşgul edecek hiçbir şeyin olmadığı gece vakti. Bu vakitlerde insan ne olur? Çalışırsa inşallah muvaffak olur. Bu zamanlarda zor problemlerin halledilmesi, kapalı müşkillerin çözülmesi, birbirine girift olan konuların ayıklanması, ağır hataların ve yanlışların düzeltilmesi, kapalı mananın anlaşılmasında zorluk çekilen ibarelerin halledilmesi, ezberlenilmesi istenen metinlerin de hıfzedilmesi yani ezberlenmesi ve diğer hususlar için bu duru saatlerin, bereketli vakitlerin fırsat bilinmesi gerekir. Yani insan nedir? Bu seher sabah vakitlerinde ne olur? Bu tarz zor konulara böyle birbirine girmiş kapalı manaları içeren okumalar, yani ilimlerle meşgul olabilir, ezberler yapabilir. Nedir? İnsanın kafası berrak, artık odak noktası tek bir şeye kilitlenebiliyor. Yine başka bir alimden alıntı yapmış. Düşünce denizlerinin kilitlerini açmak için uykudan kalkıp seher vakitleri erkenden çalışmaktan daha iyi bir anahtar yoktur. Çünkü insanın düşüncesi o vakit bir noktada toplanmıştır. Aklı, eğlence, maişet yani geçim gibi kendisini meşgul eden yönlere bu vakitte dağılmaz. Çünkü beden dinlenmiş, kendine gelmiş, yeni bir silkinişle tazelenmiş gibidir. Yani aklın geceden yorgunsun, gelmişsin işten. Ne oluyor? Yatıyorsun, sabah bir kalkıyorsun. Tertemiz, berrak böyle bir zihinle nedir? İnsan o zor işlerin üstesinden gelebilir. Ben de genelde ezber yapmak istediğim zaman hep o vakitleri tercih ederim. Yani teheccüd vakti, sabah namazı vaktinde insan gündüz yani on satır ezberlediği şeyi mesela bir iki saatte ezberliyorsa yarı vakti kadar, belki de daha az vakitte ne oluyor? O gece vakitlerinde insan ezber yapabiliyor. Onun için inşallah Rab, vakitlerimizi Rabbim en güzel şekilde değerlendirmeyi nasip eylesin.